Herkese merhaba, ben fizyoterapist Muhammet Dinke. Bu videomda sizlere kireçlenme yani osteoartrit nedir, belirtileri nelerdir, hangi bölgelerimizde gözlemlenir, nedenleri nelerdir, kireçlenmesi olan kişiler nelere dikkat etmeli ve tedavi yöntemleri nelerdir, sizlere onlardan bahsedeceğim. Kireçlenme ya da tıp dilindeki ismiyle osteoartrit toplumumuzda sıkça rastlanan kronik bir eklem rahatsızlığıdır. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi kemiklerin uçlarını çevreleyen kıkırdak dokunun zamanla aşınması, yıpranması ile ortaya çıkan dejeneratif bir eklem rahatsızlığıdır. Peki kireçlenme vücudumuzun hangi bölgelerini etkiler? Kireçlenme bel, kalça eklemi, diz eklemi, ayak bileği eklemi gibi daha çok yük binen eklemlerde rastlansa da omuz eklemi, dirsek eklemi, el bileği eklemi ve parmaklar, hatta çene ekleminde bile rastlanılabilmektedir. Kireçlenmenin belirtileri nelerdir? Kireçlenme oldukça sinsi yayılan bir hastalıktır. Belirtiler yavaş yavaş gelişir ve zamanla kötüleşir. Hangi eklemin hangi oranda tutulduğuna bağlı olarak belirtiler değişebilir. Osteoartrit yani kireçlenmede en yaygın belirti ağrıdır. Ağrı hareketle birlikte ya da hareket sonrasında oluşabilir. Diğer bir belirti ise sertliktir. Sertlik sabahları uyandığınızda ya da uzun süre hareketsiz kaldıktan sonra oluşabilir. Kireçlenmenin gözlemlendiği eklemlerimizde hassasiyet, şişlik, o eklemde normal eklem hareket açıklığı kaybı, esneklik kaybı, eklem çevresindeki kaslarda oluşan zayıflık, eklemlerde gıcırtı, kütürtü sesleri ve eklem bölgesinde şişlik gözlemlenebilir. Bu gibi belirtilerin devamlılığı ev işlerinizi ya da günlük rutinlerinizi yapmanızı sekteye uğratabilir. Bu gibi belirtileri hissediyorsanız en yakın zamanda doktorunuza ve fizyoterapistinize danışmalısınız. Osteoartritin nedenleri nelerdir? Osteoartrit yani kireçlenme yaşlılık hastalığı olarak nitelendirilmektedir. Bunun yanında obezite, aşırı kilo alınımı, aşırı tekrarlayıcı egzersizler, spor yaralanmaları, genetik nedenler, eklemlere aşırı yük bindiren egzersizler kireçlenmenin en temel nedenleri arasındadır. Peki kireçlenmesi olanlar nelere dikkat etmeli? Kireçlenmesi olanlar uzun süreli hareketsizliklerden kaçınmalı, fizyoterapistinin tavsiye ettiği kendisine uygun, kendisine özel egzersizleri uygulamalıdır. Aşırı kilolardan kurtulmalıdır. Uzun süre sabit pozisyonda kalmamalı, her 30 dakikada bir Kısa bir yürüyüş yapmalıdır. Uzun yürüyüşlerden, aşırı tempolu egzersizlerden uzak durmalı. Ağrı hissedildiği zaman mola verilerek dinlenilmelidir. Ayakta uzun süren işleri yapıyorsa 20-25 dakikadan fazla aynı pozisyonda durmamalıdır. Eklemlere aşırı yük bindirici ve aşırı tekrarlı egzersizlerden kaçınılmalıdır. Peki kireçlenme tedavi yöntemleri nelerdir? Kireçlenme tedavisinde en temel ve en öncelikli tedavi yöntemi fizik tedavidir. Eğer ağrılarınız çok şiddetli ise, fonksiyonel kapasiteniz oldukça düşmüş ise o zaman cerrahi tedaviye yönlendirilmelisiniz. Diğer tedavi yöntemleri medikal tedaviler, farmakolojik tedaviler, PRP, ozon tedavisi ve kök hücre tedavisi kireçlenme tedavisinde kullanılan tedavi yöntemleridir. Bir sonraki videomda kireçlenmelere yönelik uygulayabileceğiniz egzersizler nelerdir, nasıl uygulanmanız gerekiyor ve uygularken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, sizlere onlardan bahsedeceğim. O videomu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim.